BorsaDost kanalından herkese merhaba. Bugün Borsa İstanbul'un gün içi yapmış olduğu işlemlerle alakalı bilgilendirme yaptığımız bir videoya daha hoş geldiniz. Borsa İstanbul bugün çok güzel bir şekilde artıyla güne başladı ve gün içerisinde de bu hareketlerine devam ettirdi. Bunun neticesinde şu anki değer olarak baktığımızda %1.2 yukarıda görünüyor. Dün de söylediğim gibi, yani daha doğrusu şöyle, diğer durumlarda herkesin realizasyon beklediği noktalardan beri söylediğim gibi ivmede devam etmek, harekette kalmak bu anlamda pozitifliğini sürdürdüğünü söyleyebilirim. Şimdi 2 saatlikte bir noktamız vardı biliyorsunuz. Neye dikkat ediyorduk? Kaufman'a dikkat ediyorduk. Ve geçemediğini öne sürdüğümüz dün ve ondan önceki gün bunu biz 9'dan 11'e kadar çok sert bir şekilde yukarı yönlü atayla gerçekleştirdik. Yani üzerine çıkarak hareketini sürdürdük. Şu an seviyesi 2556. Ben bu seviyeden sonra hareketlerin devamını bekliyorum. Bildiğiniz üzere zaten bize 2 saatlik Kaufman hala sat demediyse biz buradan satmamızın doğru olmayacağını her videoda dile getirdim. Yani harekette kalmanız size ne kazandırır? Kar maksimizasyonunuzu yapmayı kazandırır. Ne demek? Şimdi onu da anlatayım. Şimdi hocam böyle diyorsun ama bunun ölçütü nedir? Şudur bunun ölçütü. Şimdi örnek veriyorum. Örneken konuşacağım. Burası direnç oldu diye mesela 2497 rakamı vardı. Cuma günü biz buradan kapattık. Çarşamba günü geldik. Perşembe yatay geçti. Cuma günü de aynı şekilde yatay geçti. Ve şu dendi. 2497 direnç oldu. Biz buradan yukarıya çıkamıyoruz. Tüm piyasada, YouTube'da, sosyal medyada vesaire hep aynı şey konuşuldu. Ben de şunu ithaf ettim. Şimdi bu kadar kısa sürede direnç olmaz. Şimdi teknik konuşuyoruz biz. Teknikte ikili tepe vesaire konuşmaya başladık. Yani ikili tepe olacak bir süreç yaşamadık biz. Yani üzerinden bir süre geçer arkadaşlar. İşte bir hafta uğraşırız geçmeye, çalışırız. Geçemeyiz. Bilmiyorum öyle bir noktamız gelecek mi? Hiçbir fikrim yok. Ama şu anda böyle bir şey yok. Dedim ki bir günle burası ikili tepe olmaya uygun değil. Burası direnç olmaya uygun değil. Her cümlemde bunu tekrarladım. Ve nitekim Pazartesi günü yatay da olsa bunu geçtik. Salı günü hafif bir sallandırma. Çarşamba günü keza altı gösterip önce açılış negatifti, sonradan pozitife döndü. Bugün de çok güzel bir şekilde hani bu da direnç olacak dediklerini gördüm. Ama bu direnç yine olmadı ve 2557 seviyeleri görünüyor. Ben 2500 en yüksek gördüğümüz rakamı da hemen söyleyeyim. 2600'ü gördük mü? Bir bakacağım. 2562'yi görmüşüz. 2560'ı görmüşüz yani. Şayet 2497'de satan arkadaşlar yaklaşık %3,5'luk yükselişi yakalayamayacaklardı. Bu ne demek peki? Yani biz şu an kar maksimizasyonu yapmaya çalışmıyor muyuz arkadaşlar? Kar maksimizasyonu yaparken neden biz elimizdeki kağıdı ucuzdan verelim? Ha ne olur? Ne olur peki? Ha ben burada güvendim. 2440'ta da mesela söylemiştim. Hatta onu kaldırdım artık. Dedim ki tamam bu 2440 artık bir problem olmamaya başladı. Şey yapmayalım dedim. Devam edelim dedim. Ve onu kaldırdım. Şu an baktığınız üzere hiçbir üstte direncim yok. Neden yok? Çünkü direnç koyabileceğimiz bir rakam yok. Niye sürekli buradan dönecek, şuradan dönecek şeklinde video çekiyorlar? Anlamıyorum. Çünkü mantıklı değil arkadaşlar. Yani o zaman şöyle düşünelim. Geçmişte niye herkes yükselişi konuşmuyordu da? Yani aşağıda desteğe desteğe, yani desteğe sürekli zorluyorduk Şubat ayında, Mart ayında. Niye herkes buradan artık tamam burası zirve olur, burası dip olacak, buradan yukarıya 3000'e gideceğiz diye niye kimse söylemiyordu yani? Niye kimse konuşmuyordu? Ben bu noktada birazcık serttim. Yani küçük yatırımcının niye elindeki ufak karını da almaya uğraşıyoruz? Şu an baktığımızda 2497'den işte o direnç olacak diyen arkadaşlara inanarak stop olan arkadaşlar şu anda %2.6'yı kaçırdı. Ben ne diyorum? Ben stop olmayacağız diye bir şey söylemiyorum. Ben neyi söylüyorum arkadaşlar? Kamayı söylüyorum. Kama. Kama ne derse biz onu yapacağız diyorum. En azından teknik bir gösterge. Ben bunu kafamdan söylemiyorum. En önemlisi bu zaten. Yani ben kafamdan bir rakam uydurarak işte tamam burası tepe oldu, buradan yukarıya çıkamayacağız. Bir daha oraya geldiğinde satın. Ben böyle bir şey söylemem.
Ben böyle bir şey söylemem. Neden söylemem? Ya hareketler güçlü, hacim yüksek. He, şunu da söylüyorlar. Bakın o noktaya da geleceğim. İşte biz çok yükseldik. Ama Mart ayında, Şubat ayında da çok düşmüştük ya. Çok düşmüştük yani. Baktığımızda Rusya-Ukrayna gerginliği vardı. Rusya-Ukrayna gerginliğinde diğer hisselere bakıyorsunuz. Diğer işte ülkelerin borsalarına bakıyorsunuz. %1 düşüyor, %2 düşüyor, biz düşmüşüz %10, %5, %6. Bizim suçumuz, günahımız ne ki yani? Neden biz daha fazlasını düşüyoruz? O yüzden şu anda neden biz artıyoruz diye bir soruyla karşılaşmak mantıklı değil. Ben bunu söylemeye çalışıyorum. He, ne olacak? Bizim izlemeye devam ettiğimiz bir nokta var. Bunu hatta şöyle şuraya koyayım. Bunu koymamın sebebi ne biliyor musun? Burası direnç olacak diye değil. Hani başka arkadaşlarla beni karıştırmayın lütfen. Buraya koymamın sebebi şu. Burası bir destek olarak çalışır mı? Ben gün içi işlem yapıyorum çünkü. Yani ben günlük hisse alıp hisse satıyorum. Viop'ta işlem yapıyorum. Ben ileriki günlerde örnek veriyorum. Yani böyle bir şey olmasını yine beklemiyorum. Yine söylüyorum bakın. Atıyorum yarın olası bir düşüş geldi diyelim. Burası destek olarak çalışacak mı? Ben ona bakmak için bunu koyuyorum. Direnç demiyorum. Bakın direnç konuşmuyorum. Yukarıda gidebilecek çok alan var ya. Niye biz 5000'e gitmiyoruz ki? Niye? Formasyonsa formasyon yani. Niye biz 5000'e gitmiyoruz? Bu yüzden birazcık arkadaşlar olumsuz şeylere çok takılmanızı önermem. Yani olumsuzluklara çok bakmayın derim. Bu demek işte ya biz düşüşe de o zaman kulağımızı kapatalım. Hayır. Hayır. Ben ne dedim burada? Şurada ne dedim arkadaşlar? Daha dün söylediğim laf bu. Dedim ki burası artık çok dibe geldi. Şurası, evet şurada hatta kırmızı mum yakmıştık. Dedim ki arkadaşlar bakın regresyon, yükseliş regresyon trendi çizdim biliyorsunuz. Dedim ki trendin artık çok dibine geldi. Eğer buradan sert bir satış yersek izleyeceğimiz rakam 2508 dedim. Yani 2500 diyelim artık onu. 2500 dedim. Şu anda Kaufman'a bakıyoruz. 2534 göstermiş bana. Niye ben ucuza satayım malımı? 2534'e aşağısında 2 saatlik kapanış gelirse tamam satarım 2534. Ben 2500'den satacağıma 2534'ten satarım. %1,5 daha fazla. Demek istediğim yönünü takip edelim. Stop olacak noktayı ben bizzat günlük söylüyorum zaten. O yönde de bir problem yok. Belki burası destek olur vesaire diyorum. Bunlara dikkat edebilirsiniz.
Bu arada sizden ricam, bunu videonun başında söylemem gerekiyordu biliyorum ama 500 abone olmak için uğraşıyorum. 500 abonede belirttiğim gibi canlı yayın yapacağız. Canlı yayında tüm hisselerinizi, dilediğiniz tüm sorduğunuz hisseleri teknik ve temel olarak konuşacağız. Detaylı bir şekilde size özel hisse analizi yapmış olacağım. Bilginiz olsun. Desteklerinizi bekliyorum bu anlamda. Lütfen videoyu da beğeniyorsanız beğenide bulunmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.